Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Gayet eğlenceli, güzel bir depo. Buradan daha önce depo almıştık. Yaklaşık on on beş tane depo almışız buradan. Genelde güzel ürünler çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi depo ana baba günü.
Oha!
Depoda bayağı bir ürün
Diyor öyle bir depo aldık ki altınlar, gümüşler, kılıçlar diyor.
var. Gördüğünüz gibi yaşlı birine ait bu ünite. Yaşlı bir beyefendi. Belki bayan ürünleri de çıkma ihtimali var tabi. Neyi aldık diye sorarsanız şurada ayakkabılar var gördüğünüz gibi. İlk önce bu ayakkabıları görmüştüm ve depo dolu.
Ayakkabı, Reebok var bir tane yetmiş yedi model.
Bayağı
Herkes efsane depo dediği için açıyorum şu an. Benim için hala efsane depo, silahlı depo. Onun üzerine çıkmaz kardeşim. Kılıç ne amına al. Her yerim kılıç.
bir ürün var. O yüzden buraya aldım açıkçası. Bir de bana biraz daha temiz gibi geldi.
Amerikalı aynasız izledi. Fena uçuyor sonra. Ulan merak ettirdiniz.
Yani ne kadar şurada siz dağınık, yani şuralarda siz dağınık görseniz de aslında temiz bir depo gibi duruyor.
Sararak gideyim mi?
Şimdi sizinle beraber ne var ne yok düştü. Şimdi sizinle beraber ne var ne yok
Sararak da ya tadı çıkmıyor ya.
tek tek göreceğiz arkadaşlar.
üç yüz yirmi beş dolara depo almış. Bilmeyenler için tekrar söylüyorum. İzlediğimiz video çok güzel bir video serisi aslında. Amerika'da bunu iş yapıyorlar arkadaşlar. Amerika depo savaşları. Ölmüş insanların, böyle taahhütünü ödememiş insanların daha önceden kullanılmış eşyalarını, stokları, depoları açık arttırmayla satıyorlar. İçinden ne çıkarsa bir nevi Pokemon kartı açar gibi bir şey. Bazen çok değerli bir şey de çıkabiliyor. Bazen bok da çıkabiliyor.
Şu yukarıdan başlayalım da çünkü üstümüze bir şey dökülmesin.
Bu abimiz de üç yüz yirmi beş dolar, üç yüz yirmi dolar almış bu depoyu.
Daha önceki videolarda üstümüze bayağı şeyler düştü. Çünkü şimdi kıyafetler
Gerçekten de chat'teki her şeyi okuyabiliyor musun?
önemli. Daha doğrusu bedenleri önemli. otuz üç large abinin bedeni güzel bir beden.
Aşağı yukarı okuyorum.
Muhtemelen çok marka kıyafet çıkmayacak. Yaşlı bir abimiz.
Bir buçuk da anlamayabiliriz ya.
Yalnız şurada ağırlıklar da var.
Yo anlaşılıyor.
Belki oğluyla beraber de yaşıyor olabilir. Gördüğünüz gibi bayağı bir kullanması gereken ürünler var. Artık abinin son durumunu bilmiyoruz ama hasta olduğu belli arkadaşlar. Şunlar parçalanıyor.
Ya iki çok olur. İki koparır.
Şunları biliyorsunuz, birilerine hediye ediyoruz.
Onur! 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 Ara yedik Onur.
Boş bir çanta.
Şu arabamızın fiyatı on beş dolar. Gayet güzel bir araba. Yani abi hala eğer ihtiyacı varsa ve yaşıyorsa tabii ki de ofise soracağız.
Evet, yaşlı bir abimizin deposu belli.
İsterlerse bedava vereceğiz. Ayakkabının durumu fena değil. Yine de üç dört dolara satarız.
Vefat etmiş olabilir.
Bir tane Marlboro ceketi var. Bu da Gap marka bir eski bir ceket. Şimdi genelde cepler dolu olduğu için artık cepleri de kontrol ediyoruz. Bakın burada da bir şeyler var. Peçeteler koymuş. Tabi bunlar çöpe gidecek. Şunlar çöp. Beyaz ürünler genelde çöp oluyor arkadaşlar depolarda. Şimdi Marlboro ceket çıktıktan sonra daha böyle enteresan marka ürünler çıkma ihtimali var. Bakın burada da hapları var. Bir tane çakmak var.
Çakmak da çakmak ha dedem.
Bakın burada da haplar var. Abi bayağı bir hap kullanıyormuş. Gerçekten çok fazla hap kullanıyor. İşte Harley Davidson. Aslında düşündüğüm şeydi yani. Çok antika çıkınca Harley bir şey çıkacağını tahmin etmiştim açıkçası. Yani kıyafetler onu gösteriyor açıkçası arkadaşlar.
Bak üstten fiyatlarını düşürüyor, yine bilmeyenlere söylüyorum.
O tarz eski güzel kıyafetler bulma ihtimalimiz yüksek olan bir depo.
Orası yeşil yandığında artık kâra geçmiş oluyor.
Çünkü abi yaşlı ve bu tarz şeylere de merakı vardı. Şunun fiyatı üç dolar. Ayakkabı önden biraz açık. Numarası da bayağı büyük maşallah.
Yalnız çok iyi set değil mi? Bak yetmiş model Reebok, içinde de böyle hafif kemik rengi çorap. O böyle hafif bilek üstüne kadar.
Yine bu haliyle beş dolara satarız. Başka enteresan ne çıkabilir diye sorarsanız saat olma ihtimali yüksek. Şurada en fazla beş dolarlık ürün var.
Şef Mali hoş geldin.
Bakın sıfır bir telefonumuz var.
Aa dur, Swartson V P'den atmış arkadaşlar geçen ayki faturasını. Hemen bir bakayım. Abi yedinci ve sekiz ayda evde abi yüz kırk lira geliyor, iki yüz otuz sekiz lira geliyor, sekiz yüz lira gelmiş bir kez, iki yüz kırk sekiz. Kaçak kullanıyorlar ya.
Metro P C S ama eski bir model. iPhone şarj aleti. Bir telefon daha. Bir tane iPad var. sekiz gigabayt. Çalışıyorsa otuz dolar. F M radyo var. Bir tane speaker var.
Harbi moralim bozuldu bu arada ya.
Bakalım sende ne var? Bir tane gözlük var. Çok marka bir gözlük değil. Çok eski bir Olympus kamera var. İki tane oltamız var. Abu Garcia K X yedi yüz F.
on dolar vardır.
Bu da Eagle Claw diye öyle bir normal bir marka. otuz dolar diyebiliriz şu ikisi için.
Tamam yirmi dolar.
Şu makine çünkü iyi bir makine arkadaşlar. Abu Garcia. Cooler'ın fiyatı on dolar. Evet, merakımızı hemen giderelim.
Aa, dediği ayakkabılar çıktı.
Bayan ayakkabıları sıfır.
Marka değil ki.
Durumları da iyi. Fiyatları yazıyor mu? Yazmıyor. Şimdi şunları alalım da oraya doğru gidelim. Burada da yine sağlık ürünleri var. on dolarlık bir poşet. Bu da yine banyodan doldurulmuş ürünler. Saç kurutma makinesi var. Bir de ıvır zıvır var. beş dolarlık bir poşet. D V D player olma ihtimali yüksek.
Hayır hayır kas- depo çok güzel depoymuş daha dur.
Harika.
Aa dur. Oy oy.
Harika.
Setin güzelliğine bak. Benim zamanımın Game Boy'u bu arkadaşlar. Ve oyunlarının kutuları bile duruyor. Cover kutuları. Bu var ya mükemmel bir set. İki tane vardı bende. Bir ablamın bir benim. Yıllarca koruduk. Yıllarca sakladık. Bir şey oldu kayboldu. Aradım aradım bulamadım abi şu. Aynen böyle bir setim vardı benim de.
İşte bu ya, çok güzel. Bakalım var mı Pokemon'lar?
Tertemiz. Mario arıyor bakayım.
Maalesef Pokemon'lar yok ama Super Mario'lar var. Yine de güzel. Bir tane Sonic var. Bir Super Mario daha var. Şarj aleti var.
Oğlum çok iyi lan.
Şurada ne var? Tetris.
Ende al, teşekkür ederim kardeşim.
Oğluyla beraber yaşıyor. Hanımefendiden ya ayrıldılar ya da başka bir şey oldu. Bayan ürünü çünkü şu ana kadar hiç çıkmadı. İki erkek. Baba oğul yaşıyorlar şu andaki
Hayır benim arkadaşım şeyi araklamıştı. Kasetini araklamıştı.
görüşümüz bu. Birazdan başka bir şey de çıkarsa.
Kaça sattı onu? Kaça sattı onu? Abi bu yüz yirmi beş dolara verilmez ama ya. Bunu sakla koy evinde dursun ya.
Oğluyla beraber yaşıyor.
Vardır belki onun.
Hanımefendiden ya ayrıldılar ya da başka bir şey oldu. Bayan ürünü çünkü şu ana kadar hiç çıkmadı. İki erkek. Baba oğul yaşıyorlar şu andaki görüşümüz bu. Birazdan başka bir şey de çıkarsa fikirlerimizi yine sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Bu modem. Bunları alan kişi sadece kullanabiliyor.
Aynısından vardı bende.
O yüzden bu çöp. Çantamız bayağı bir ağır.
Burak diye teşekkür ederim.
Umarım sadece kıyafetten
Chat'te Tuğkan abiye söven toksikler görüyorum. Kim lan onlar? Amına korum onları. Nerede o? Banlarlar arkadaşlar.
değildir bu ağırlık. Çünkü çantalara her zaman daha değerli ürünler koyulur. Daha güzel saklandığı için. Boş bir kutu.
Abinin cüzdan koleksiyonu varmış. Bakalım para koleksiyonu da var mı?
Oğlum hediye abonelik gelmiş. Belli ki beni seviyorsun veya sevmiyorsun. Hediye abonelik gelmiş. Bunun için e, bekleyen, yani düzgün durmaya çalışan bir sürü plebinyo var. Sana denk gelip mesela bak yani niye trollüyorsun ki? Efendi gibi dur. Yani aboneliğin çok aşırı sus otur izle işte. Mesela bak yani bunlar nereden türüyor bilmiyorum. Ee, bir şey rica edeceğim. Şu, biraz idare edin aboneler. Çaycı slow'u arttır. Toksikleyen herkese kalıcı ban at abi. Tamam mı? Başka türlü kontrolü sağlayamıyoruz. Yani bin hediye abonelik çok ekstrem bir örnek. O yüzden e, slow'u arttır bir süreliğine. Chat biraz sakinlesin. Pislik yapan herkesi time out falan uğraşma. Senin de eline yazık. Diğerlerinin de eline yazık. Kökten ban at kardeşim. Burada kimse sizin mal mal hareketlerinizi çekmek zorunda değil. Yani yazık günah, onlar da insan. Efendi gibi durun, takılın oğlum yani, kaynaşın. Ne güzel ortam var. Muhabbet edin, eğlenin. Niye toksik yapıyorsun ki?
Şu cüzdan sıfır. Bu da sıfır bir cüzdan. Bu da sıfır bir cüzdan. Böcek varmış içerisinde, ölmüş.
Slow'a takılmayın. Her zaman böyle kalmayacak. En azından bugün böyle yapalım ki adam ayıklansın arkadaşlar. Yani bütün abonelerin sağlığı için söylüyorum bunu.
Şurada bozuk para var gibi. Vallahi takı da var arkadaşlar.
Aa.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bakalım ne var. Görelim. Evet arkadaşlar, gümüş var. Hemen şöyle bakınca gümüşü gördük. Gucci bir saat var.
Çıktı çıktı mallar çıkıyor.
Bana göre gerçek bir Gucci saat. Swiss Made üç bin M sıfır otuz dört otuz sekiz on altı.
kırk dolar iyi.
Şunların hepsi gümüş. Hiç bakmama gerek yok. Bir de numaralı hepsi, yani açık arttırmadan alınmış ürünler.
Ee.
Bakın şöyle bir tanesi hemen bakalım. Yani sterling yazıyorsa daha değerlidir arkadaşlar. dokuz yüz yirmi beş yazıyor. Sterling yazmasını tercih ederdik.
Daha bir şey yok, birazdan geliyor abi. Bakalım.
Meksika dokuz yüz yirmi beş. Abinin gümüş koleksiyonu varmış. Hepsi gümüş arkadaşlar. Arada sarı bir şey var mı diye
Abi deponun niye üç yüz yirmi beş dolara satıldığını bilmiyorum ama çok doluydu.
bakıyorum ama şu mu?
Yüksek ihtimal içinde ne olduğunu kestiremediler.
Yok, bu da gümüş. dokuz yüz yirmi beş.
Çünkü açık artırmaya vermeden önce açıp kontrol ettiklerini düşünmüyorum.
Çok güzel, hatta bir gümüş ürün. Kanatlı bir hanımefendi. Bakın şu eski bir ürün.
dokuz yüz yirmi beş yazıyor ama taşlarına bakarız. Bazı yüzükler, bazı taşlar yüzüklerden veya altın veya gümüşten daha değerli arkadaşlar. Ama şunların hepsi gümüş. Tahminimce bir iki yüz elli dolarlık gümüşümüz var şu anda. Allah bin bereket versin. Vatana millete hayırlı ve uğurlu olsun.
Oy.